Türkiye otomotiv sektörüne yön veren Bursa'mızın yine otomotiv sektörüne yön veren öncü firmalarından Toker Otomotiv'deyiz. Yanımızda Toker Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Toker var. Merhaba Bülent Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz deyiz. Çok güzelmiş yeriniz. Çok beğendik. Yanımızda da yine şahane araçlar var. Detaylarını sizden öğreneceğiz ama e, Bursamerkezhaber nokta com e, takipçileri için Toker Otomotiv'in geçmişini bize anlatabilir misiniz?
Toker Otomotiv iki bin dokuz Şubat ayında faaliyete başlamıştır. O tarihten bu yana gitgide büyüye büyüye, e, böyle bir mekana kadar geldik.
Metrekare olarak baktığımızda da çok geniş. Aynı zamanda birçok araca hizmet verebiliyorsunuz burada, değil mi?
Tabii tabii. bin beş yüz bin metre kapalı alan, beş yüz metre açık alanda hizmet veriyoruz. Bu hizmetlerimizin içinde hasar onarımı var. Kaporta, boya, mekanik, yağ değişimi, detaylı temizlik, boya koruma gibi hizmetler de sunuyoruz.
E, malum biliyorsunuz e, tüm dünya olarak zor bir dönemden geçiyoruz. iki bin yirmi yılı e, hepimizi zorladı. Peki e, bu dünyayı kasıp kavuran korona otomotiv sektörünü nasıl etkiledi? Sizde işler ne durumdadır?
Bizim işlerimizde herhangi bir düşüklük olmadı. Daha da artmaya devam ediyor çok şükür. Ee, ama bu süreçte sadece kapatma yasaklarında işlerimizi yapamadığımız için, elimizdeki işlerimizi yetiştiremediğimiz için sıkıntılar yaşıyoruz. Sadece o kadar sıkıntımız var yani. Pandemi bizi etkiledi diyemem yani.
O zaman şanslı sektörlerdensiniz diyebilir miyiz?
Yani. <laughs>
Ne kadar güzel. Ee, peki şimdi diyelim ben aracımla yoldayım ve e, bir hasarla karşılaştım ya da ara, aracım e, arıza verdi. yedi yirmi dört ya da istediğimiz saatte biz Toker Otomotiv'i aradığımız zaman hizmet alabiliyor muyuz ki bu en önemli nokta bence.
Tabii ki hizmet alıyorsunuz. Ee, hasar yerine gelip orada detaylandırıp tutanakları da biz kendimiz tutabiliyoruz. Kurtarıcı hizmetimiz de mevcuttur. Aracı herhangi bir müşterimizin sıkıntısı olmadan evine kadar bırakırız. Aracı da gelir, alır, teslim alır. Bittikten sonra bütün hizmetlerde varız yani.
Yanımızda çok güzel iki tane araç var. Bu araçları sanırım siz yaptınız. Ee, burada yapılan işlemi de anlatır mısınız meraklılarına?
Biz bu, e, sektörde Ee, aşağı yukarı altı yıldan beri bu işi yapıyorum. Restorasyon çalışması yapıyoruz. Ee, ülkenin ve yurt dışından gelen talepler üzerine, siparişler üzerine, renk seçenekleri üzerine çeşitleri vardır bunların. Kapalı kasa, açık kasa, motorlu, motorsuz. Bu gibi işlemleri yapıyoruz. Restorasyon çalışmalarını yapıyoruz. Gayet de güzel bir nostalji hava sağlıyoruz yani.
Hepsi çok güzel gerçekten. Ee, biz şimdi Ocak ayındayız ama malum havalar çok kış gibi değil. Karda bekliyoruz gerçi ama önümüz kış diyelim. Ee, buradan takipçilerimize ne söylemek istersiniz kış bakımlarıyla alakalı?
Araçların periyodik bakımlarını, antifriz ölçümlerini, yağ değişimlerine dikkat etmelerini, kar tipi lastiklerini kullanmalarını tercih ederiz.
Bu noktada siz yine hizmet veriyor musunuz?
Tabii her konuda yardımcı oluyoruz.
Peki son olarak Bülent Bey, e, biliyorsunuz otomotiv sektörü denince akla Bursa geliyor ve Bursa'da da yani Bursa bu noktada derya deniz. Peki e, insanlar neden Toker Otomotiv'i tercih etsinler?
İlk öncelik güvene dayalı işlemler yapıldığı için, insanlar bizi de tanıdığı için, güvendiği için, çıkan işlerimizde kaliteli ön planda olduğu için bizi tercih ediyorlar.
Evet, ekibiniz de çok güçlü değil mi?
Geniş bir personel ağımız var. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz yani. Müşterimize her daim hizmette sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Araçla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda geleceğimiz nokta belli. Toker Otomotiv, Bülent Bey ve ekibi de bu noktada herkese yardımcı olmak için hizmete devam ediyorlar. Bursamerkezhaber nokta com e, takipçileriyle beraber bu bilgileri de paylaşmış olduk. Başka bir bölümde başka bir konuyu tekrar belki beraber konuşuyor oluruz. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.